Merhaba, bugün elimizde özel bir kaynak var. Kalbin Zümrüt Tepelerinden bir kesit. Konumuz da şükür. Gelin bakalım bu kaynak bize şükür hakkında neler anlatıyor, ne gibi derinlikler sunuyor.
Evet, bu metin şükrü bildiğimiz o basit teşekkür ederimin çok ötesine taşıyor aslında. Yani sadece bize yapılan bir iyiliğe karşı bir memnuniyet değil.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısınız?
Şöyle ki, bize verilen her nimeti, yani duygularımızı, düşüncelerimizi, organlarımızı falan hepsini yaratılış amacına uygun kullanmak olarak tanımlıyor metin. İşte bu şükrün ta kendisi diyor.
Bu ilginçmiş. Yani şükür sadece dille söylenen bir şey değil, kalple hatta bütün bedenimizle yapılan bir eylem.
Aynen öyle. Metin bunu üç ana başlıkta topluyor. Dille, kalple ve uzuvlarla şükür. Dille olanı en bildiğimiz hali. Her şeyin Allah'tan geldiğini kabul edip ona minnettarlığı ifade etmek. Tamam, bu anlaşılır. Ama burada kritik bir nokta var. Metin diyor ki, sebeplere yani nimeti getiren aracıya takılıp kalmak. Asıl kaynağı unutmak bir tür gaflet. Hatta Rum suresindeki bir ayete de atıf var sanırım. Hani insanlar genelde işin dış yüzünü bilirler ama ötesinden habersizdirler diye.
Anladım. Yani aracıya teşekkür etmek sorun değil ama asıl vereni unutmamak lazım. Peki kalple şükür, o daha derin bir boyut galiba.
Kesinlikle. Kalple şükür, bu metne göre görünen görünmeyen ne nimet varsa hepsinin tek kaynağının Allah olduğunu tam manasıyla idrak etmek ve hayatı bu bilinçle yaşamak.
Hı hı.
İşte Lokman suresinde de geçiyor ya, göklerde ve yerde ne varsa hizmetimize sunulduğu veya İbrahim suresinde nimetleri saymaya kalksak sayamayız denmesi gibi. Bu kalbi idrak aslında diğer şükür türlerinin de yani dil ve uzuvlarla şükrün de temeli.
Peki uzuvlarla şükür, o nasıl oluyor?
O da her bir organımızı, gözümüzü, kulağımızı, elimizi, ayağımızı, yaratılış amacı neyse ona uygun kullanmak. Yani onlarla hayırlı işler yapmak, ibadet etmek.
Yani şükür dediğimiz şey pasif bir his değil, bayağı aktif, bütüncül bir yaşam biçimi aslında. Kaynak metin, şükrün imanın yarısı kadar önemli olduğunu da vurguluyor sanırım.
Evet. Allah'ın şükretmeyi emrettiğini söylüyor ve o meşhur ayeti hatırlatıyor. Eğer şükrederseniz size nimetimi artırırım. Ama tersi içinde ciddi bir uyarı var, nankörlük için. Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh gibi peygamberlerin de ne kadar şükredici oldukları övülüyor. Bu kadar önemliyken.
Evet, tam da orası ilginç. Tüm bu öneme rağmen metin çarpıcı bir tespitte bulunuyor, Sebe suresinden bir ayetle.
Kullarımdan hakkıyla şükredenler pek azdır.
Düşündürücü.
Çok değerli ama hakkını veren az demek ki.
Aynen. Peygamber Efendimizin hayatının ise baştan sona bir şükür örneği olduğu belirtiliyor. Hatta onun o meşhur duası var ya, Allah'ım seni anmak, sana şükretmek ve sana en güzel şekilde ibadet etmek için bana yardım et.
Bu dua bile şükrün ne kadar önemli olduğunu ve aslında onun yardımıyla mümkün olduğunu gösteriyor. Peki şükrün seviyeleri var mı? Yani hep aynı düzeyde mi şükrediyoruz yoksa farklı katmanları mı var? Sadece yiyecek içecek için mi mesela?
Metin farklı seviyelerden bahsediyor, evet. En temelde işte yiyecek, içecek gibi temel ihtiyaçlara şükür var. Sonra sağlık, afiyet gibi nimetlere şükür. Daha ilerisi iman gibi, manevi huzur gibi nimetlere şükretmek.
Evet ve belki de en ilginci, en zirvesi şükredebilme şuuruna sahip olduğumuz için şükretmek. Hani Hazreti Davud'a atfedilen bir kıssa vardır ya, nasıl o?
Ya Rab, sana nasıl hakkıyla şükredeyim ki? Şu an sana şükredebiliyor olmam bile senden gelen ayrı bir nimet. Allah'ın da ona cevaben işte şimdi hakkıyla şükrettin buyurulduğu söylenir. Bu, şükür bilincinin kendisinin bile bir lütuf olduğunu gösteriyor.
Vay canına, bu gerçekten çok derin. Şükretme eyleminin kendisi bile şükredilecek bir nimet yani. Peki metin şükrü başka nasıl gruplandırıyor? Üç kategori daha var. Birincisi herkesin kolayca evet bu nimettir dediği şeylere şükür. Mal, mülk, sağlık falan. İkincisi işin zor kısmı. Görünüşte sıkıntı gibi duran şeylerde bile bir hikmet arayarak, onun ardındaki belki de gizli nimeti görerek şükretmek. Bu bayağı zor olsa gerek.
Tabi sabır ve teslimiyet gerektiriyor. Üçüncüsü ise Allah'a çok yakın olanların, yani ariflerin şükrü. Onlar artık nimete değil, doğrudan nimet verene odaklanıyorlar. Onunla olan bağın kendisi en büyük şükür sebebi oluyor onlar için.
Anlıyorum. Özetlersek, bu kaynağa göre şükür öyle anlık bir teşekkür ederim demekten çok daha kapsamlı bir şey. Allah ile kurulan sürekli bilinçli bir bağ, onun verdiği her şeyi, görüneni de görünmeyeni de fark edip yerli yerince kullanma gayreti.
Aynen öyle. Sürekli bir farkındalık hali diyebiliriz. Kaynağı unutmamak, gerçekten üzerinde düşünmeye, kafa yormaya değer konular bunlar. Belki de dinleyicilerimize şöyle bir soruyla veda edebiliriz bugün. Tıpkı metindeki o denizdeki balıklar suyu fark etmez örneği gibi, acaba bizler hayatımızda hangi nimetlerin içinde yüzüyoruz da farkında bile değiliz? Bu farkındalık artsa, şükür anlayışımız, belki de tüm hayatımız nasıl değişirdi acaba?